Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Mert. Namık Kemal Üniversitesi Muratlı Meslek Yüksekokulu Kimya Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bölümümüzün amacı kimya gereksinimi doğrultusunda bilimsel düşünebilen, araştırmaya, geliştirmeye duyarlı kimyagerler yetiştirmektir. Gördüğümüz derslerden bahsedecek olursak, bizler ilk olarak birinci sınıfta temel YÖK dersleri ile birlikte e, ana bilim dersi olarak genel kimya, anorganik kimya, fiziko-kimya derslerini almaktayız. İkinci sınıfta seçmeli dersler olarak başlıyoruz. Seçmeli derslerimizi seçtikten sonra bunların yanı sıra yine ana bilim dersi olarak analitik kimya, organik kimya, enstrümantal analiz derslerini almaktayız. Laboratuvar derslerimizde genel olarak ana bilim dersleri adında söylediğimiz derslerin uygulamalarını gerçekleştirmekteyiz. Birinci sınıf veya ikinci sınıf sonunda öğrencinin kendi düşüncesine kalmış olarak zorunlu staj eğitimimiz bulunmaktadır. Kimya teknolojisi programı olarak stajımız kırk iş günüdür. Öğrenciler, staj yapacak olan öğrenciler stajını kendileri, yani staj yapacakları yerleri kendileri bulmak durumundadırlar. Bulamadıkları durumlarda ise e, okulumuz olarak, yani Kimya Teknolojisi Programı adı altındaki öğretmenlerimiz ve kadromuz yardımcı olmaktadırlar. Aramızda, hocalarımızla aramızdaki ilişki rahatça soru sorabildiğimiz, sorularıyla bizi düşünmeye teşvik eden hocalarımız bulunmaktadır. Okulumuzdan da biraz bahsedecek olursam, okulumuz Tekirdağ Muratlı ilçesinde bulunmaktadır. Merkez kampüsümüze uzaklığı yirmi beş kilometredir. Geldiğinizde e, ilçemizde yeterli sayıda öğrenci evi bulabilmektesiniz. Böyle imkanlarımız yeterlidir. Hocalarımızla ilişkilerimiz güzel. Bölümümüzde yardımcı doçent unvanında hocalarımız bulunmaktadır. Aramızdaki ilişki e, ilk olarak, öncelik olarak disiplinli olmakla da birlikte olmak üzere sıcak, güzel, e, ders dışında da birlikte olabiliyoruz. Bizi dinleyebiliyorlar. Böyle güzel hocalarımızla birlikteyiz. Kimya bölümümüzden mezun olduktan sonra çalışma imkanları, iş bulma imkanları, kamu alanları dahil olmak üzere özel sektörlerde de yoğun bir şekilde, yani fazlasıyla iş bulabiliriz. Bunlar gıda, ilaç, kozmetik, boya gibi yaşantımızda bize sürekli karşımıza çıkan üretim alanlarında rahatça iş bulabilmekteyiz. Okulumuzda kültür, sanat, spor dallarında birçok sosyal aktivite bulunmaktadır. Yıl sonuna doğru ana kampüsümüzde bahar şenliği düzenlenmektedir. Bahar şenliğinde birçok sevdiğimiz sanatçı getirilmektedir. Onları dinlerken en güzel şekilde en güzel aktivitelere katılıp onlarla birlikte ve birçok aktiviteyle eğlenmek mümkündür. Eğlenerek okumak ve öğrenmek istiyorsanız Trakya'mıza, Tekirdağ'ımıza, Namık Kemal Üniversitesi'nde görüşmek üzere. Beklerim.